Atardamar tıkanıklıkları sıklıkla yaşam tarzımızın ortaya çıkardığı sorunlardır. Bunda genetik altyapının da çok önemli bir katkısı vardır. Özellikle yüksek kolesterollü beslenme diyetleri, sigara kullanma ve genetiksel altyapı atardamar tıkanıklıklarını çok genç yaşlara çeken çok ciddi bir sorundur. Atardamar tıkanıklıklarının tedavisinde ise yeni gelişen yöntemlerden birlikte klasik alışılmış cerrahi yöntemler de vardır. Örneğin her iki ayağımızda oluşabilecek damar tıkanıklıklarında bunları balon ya da stentlerle açabildiğimiz gibi yine kendimizde hastaların kendi vücudunda bulunan toplar damarları atar damarlara ekleyerek bypass yöntemleriyle de tedavi edebiliriz. Ayrıca karın içi atar damarımızın tıkanıklığında da sıklıkla suni damarlar kullanılarak bu tıkanıklığı giderebilmekte ve daha sağlıklı insanların yürümelerine, günlük işlerini yapabilmelerine olanak verebilmekteyiz.